Merhabalar arkadaşlar. Infilizce kanalında yeni bir soru çözüm videosuyla karşınızdayız. Bugün üç Haziran. Milli Eğitim Bakanlığı'nın Ölçme Değerlendirme ve Sınav Hizmetleri Genel Müdürlüğü'nün sitesinde yeni Haziran ayının çalışma soruları yayınlandı. Birçok ilin Milli Eğitim Müdürlüklerinin yaptığı çalışma soruları yer alıyor. O listenin en sonunda bir de Ölçme Değerlendirme Merkezi'nin veri analizi tarafından hazırlanan sorular vardı. Ben de o soruların İngilizce bölümünü e, birazdan sizinle çözeceğim. Birinci soru. Read the conversation, konuşmayı okuyun and complete the sentence ve cümleyi tamamlayın diye başlamış. Bakalım cümle nasıl başlıyor? Jane and Helen cannot. Boşluk var, together demiş. Cannot'ı da büyük yazmış. Together burada bilmemiz gereken önemli bir kelime. Birlikte demek. Jane ve Helen birlikte neyi yapamaz onu bulacağız konuşmadan. Bakalım ne konuşuyorlar. Jane diyor ki, what do you like doing in your free time? Boş zamanında ne yapmaktan hoşlanırsın diyor. Free time, boş zaman. Helen, well, I like following all new plays. Ben bütün yeni oyunları, oyun dediği tiyatro oyunu, bütün yeni tiyatro oyunlarını izlemeyi ya da takip etmeyi severim. I also love jazz and any kind of sports. Ben ayrıca her türlü sporu diyor, cazı ve her türlü sporu severim diyor. Any burada olumsuzlarda hiç anlamına geldiğini biliyorduk. Ama bu tarz bir ifadede her türlüsü ya da herhangi bir türü anlamına gelebiliyor. Kind da tür demekti. Also ayrıca demek. Bu bilgilerimizi de hemen tazeleyelim. Neyi seviyor yani? Sporu, cazı seviyormuş. However, ama I'm not interested in drawing. Ben resim çizmekle ilgili değilim. Interested in, ilgili olmak. Drawing ise resim çizmekti. What about you? Ya sen? Yani ya, burada demek istediği ya sen hangi etkinlikleri yapmaktan hoşlanırsın sorusunu, yani aynı soruyu ona da soruyor. Jane de diyor ki I like cycling and painting. Ben bisiklet sürmeyi ve boyama, resim sanatıyla uğraşmayı severim. I like going to the concerts. Ben konsere gitmeyi severim. And theater ve tiyatroya gitmeyi. But I don't like shopping. Ama ben alışveriş yapmayı sevmem diyor. Onların ikisinin birlikte yapamayacağı etkinlik nedir? Onu bulacağız. A seçeneğinde listen to music demiş. Müzik dinlemekten, e, müziği ikisi birlikte yapamazlar diyor. Baktığımız zaman e, Helen Caz sevdiği ve için müzikten hoşlanıyor. Jane ise konsere gitmekten hoşlandığı için müzikten hoşlanıyor. Bunu ikisi birlikte yapabilirler. O yüzden A'yı eledim. Ride a bike, bisiklet sürmek diyor. E, Helen bütün spor türlerinin hepsini seviyordu. Jane ise e, cycling'den hoşlanıyordu. Bunu da ikisi birlikte yapabilirler. Bunu da eliyoruz. Watch a play, tiyatro oyunu izlemek. Tiyatro oyunu izlemeyi ikisi de yine yapabilir diyeceğiz. Çünkü new plays, ben yeni oyunları ta- takip etmeyi severim diyordu Helen. Jane ise tiyatroya gitmeyi severim diyordu. Bu ikisi aynı şey oluyor. O zaman bunu da yaparlar birlikte diyeceğiz. Ama do art, resim yapmayı e, şey sevmiyordu. Helen sevmiyordu. I am not interested in drawing diyordu. Art da drawing ikisi aynı şeyler aslında. Bir tanesi resim yapmak, bir tanesi de resim çizmek demek. Ee, ama diğeri seviyordu. Jane seviyordu. İkisi birlikte yapamaz. Çünkü Helen sevmiyor deyip D'yi işaretliyoruz. İkinci soru. Read the conversation, konuşmayı oku and answer the question ve soruya cevap ver. Soru ne? Hemen ona bakacağız. According to the conversation, konuşmaya göre, which of the following does not complete the sentence above? Aşağıdakilerden hangisi yukarıdaki cümleyi tamamlamaz? Cümle Adam diye başlıyor. Devamını getireceğiz. Üç seçenek getirebilir. Bir tanesi getiremez ve biz de onu bulacağız. Şimdi bunu konuşmayı okuduktan sonra e, gözden geçirebiliriz. Teacher diyor ki, do you have a best friend, Mike? Senin en iyi arkadaşın var mı Mike? Best friend, en iyi arkadaş. Mike da yes I do. Evet var. Adam is my close friend. Adam benim yakın arkadaşım. Close friend. We get on well. Biz iyi geçiniriz. He always backs me up. O beni her zaman destekler. I can really count on him. Gerçekten ona güvenebilirim. Because he never tells lies. Çünkü o asla yalan söylemez. Adam ile başlayan cümle bakalım hangisiyle tamamlanamaz? A seçeneğine bakıyoruz. Has Adam has a good relationship with his friends. Adam arkadaşıyla iyi bir ilişkiye sahip diyor. A good relationship buradaki ipucusu ne? Get on well, iyi geçinmek. İyi geçiniyorsa iyi bir ilişkiye sahiptir. O zaman bununla tamamlanabilir ve bunu eliyoruz. Always, Adam always does the same things with Mike diyor. Adam her zaman Mike ile same things, aynı şeyleri yapar. Aynı şeyleri yapmakla ilgili konuşmada bir şey geçiyor mu? Yani we both, işte we bir şey together mesela. Both her ikimiz de demek. Together birlikte demek. Ya da same e, aynı ifadesi geçiyor mu? Geçmiyor.
Demek ki aradığımız bu olabilir. Yine işaretleyelim, diğerleriyle sağlama yapmış olalım. Adam is honest and always tells the truth. Adam, Adam dürüsttür ve her zaman doğruyu söyler. He never tells lies diğer bir ifadeyle asla yalan söylemez buradaki geçtiği hali. O zaman bununla da tamamlayabiliriz. Adam supports Mike when he needs. Adam ihtiyaç duyduğu zaman Mike'ı destekler diyor. Destekleme kelimesi burada back me up olarak geçiyordu. Ee, bu ifadede ihtiyaç duyduğunda destekleme ifadesi de yukarıdan anlaşılacağı üzere doğru bir ifade. O yüzden hangisiyle tamamlanamama sorusunun cevabı B'dir diyoruz. Üçüncü ve son sorumuz: Read the recipe and answer the question. Tarifi, yemek tarifini okuyun ve soruya cevap verin. Soru kökünde de diyor ki, which of the following shows the correct order of the recipe above? Aşağıdakilerden hangisi yukarıdaki tarifin doğru sırasını gösterir? Sıralar karışık verilmiş ve bizden doğru sıralamayı istiyor. Birinci e, sırada diyor ki, first mix the eggs, milk and flour. İlk olarak yumurtaları, sütü ve unu karıştır. Zaten ilk olarak diye first'te belirttiği için bunun e, ilk sırada gelmesi lazım. Biri bir yazıyoruz. İkinci de diyor ki cook both sides of your pancake for two minutes. Pankekinizin her iki tarafını da iki dakika boyunca pişirin diyor. Ha, pişirmeye geçti burada. Şimdi önce karıştırmıştık unu. Bu bir dursun diyorum ben. Üçte diyor ki then sonra put butter into a pan. Bir tavaya tereyağı koyun and pour the, pour the mixture into pan. Ve karışımı e, tavaya dökün diyor. Hani karışım şuydu, mix yapmıştık. Tamam, bu üç e, birden sonra gelecek. Bunu anladım. Dördüncü de ne diyor? Serve it warm. Ha, servise geçti şimdi. Yani ne demekti serve? Servis et. Ee, ılık bir şekilde servis et. With fresh fruit, taze meyveyle ve powdered sugar, e, pudra şekeriyle. Pudra şekeri ve taze meyveyle ılık servis et diyor. Ilık servis etme olayı da en son aşama. Arada zaten ne kalıyor? iki. Cook both sides of your pancake kalıyor ve buna uyan bir üç iki dört şeklinde olan seçeneğimiz B seçeneği. Evet, bu çalışmada üç tane İngilizce sorusu vardı. Ee, üçünü de yaptık. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Beğenilerinizi de bekliyorum. Hepinize iyi günler dilerim.